Merhabalar, ben İbrahim Bulut. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Videomuza başlamadan önce İbrahim Bulut YouTube kanalına abone olmayı, yüklediğimiz videolara beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Sizler bize bu desteği verdiğiniz sürece bizler de daha kaliteli ve daha verimli videolarla karşınızda olmaya gayret göstereceğiz. Videomuzun başlığında da görmüş olduğunuz gibi sunum ve ödev saniyeler içinde nasıl hazırlanır? Biliyorsunuz ki günlük hayatımızda çoğu zaman araştırmalar yapıyoruz ve bu araştırmaları bazen sunum haline, bazen de ödev olarak hazırlamamız gerekiyor. Excel, Pointer gibi birçok programlarla bunları hazırladığımız zaman çok fazlasıyla zamanımızı alıyor. Ama size göstereceğim yöntemle saniyeler içinde istediğiniz bir ödevi veya istediğiniz herhangi bir araştırma yaptığınız bir konuyu saniyeler içinde sunum haline getirebilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacağız? Hep beraber dilerseniz adım adım öğrenelim. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayarımızı açtık. Bilgisayar üzerinden saniyeler içinde sunum veya verilmiş ödevleri nasıl yapacağız? Bu çocuğunuz için de olabilir arkadaşlar. Çocuğunuz için de sunum veya e, hocanın verdiği herhangi bir araştırmayı ödev haline getirebilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacağız? Hep beraber bakalım. Şimdi öncelikle bilgisayarımızı açtıktan sonra Google Chrome'a girişimizi yapalım. Google Chrome'a Gamma App yazarak şu sayfaya geliyoruz. İlk baştaki Gamma App e, sekmesine basıyoruz. Bir kere tıkladıktan sonra karşımıza böyle bir sayfa öncelikle çıkmayacak. Ben buraya kayıt olduğum için, yani abone olduğum için şu anda ben de bu şekilde gözüküyor. Sizler de e, kayıt olmanız için Facebook, Instagram gibi bir kayıt bölümü çıkacak. Orada bilgilerinizi gireceksiniz. Bu ücretsiz arkadaşlar. Bilgilerinizi girdikten sonra size şöyle bir mail gönderecekler ve siz de şu hemen altta verify your email address diyor arkadaşlar. Buraya bir kere bastığınız zaman onaylamış oluyorsunuz ve karşınıza böyle bir sayfa açılıyor. Şimdi dediğim gibi saniyeler içinde araştırmasını yaptığınız bir şeyi sunum haline nasıl getireceğiz veya ödev haline nasıl getireceğiz ona bakacağız. Karşımıza üyemizi gerçekleştirdik ve bu sayfayı karşımıza getirdik arkadaşlar. Şöyle bir sağ yapıp Türkçe'ye çevireyim daha da iyi anlamanız için. Şimdi yeni oluşturmak yapay zeka diyor sevgili dostlar. Buraya bir kere bastım. Şimdi diyor ki bana oluştur. Bir konuyu belirtin veya yapay zekanın size bir belgenin desteğini veya web sayfasını ilk taslağını oluşturmanıza izin verir diyor. Metin dönüşümü, notları yapıştırın veya belgeleri ve stilleri içe aktarın, daha gelişmiş kontrollerle düzenleyin diyor. Şimdi bir sunum veya ödev benzeri bir şey yapacağımız için öncelikle oluştur sekmesine basıyorum. Buraya bastığım zaman bakın sunum, belge.
Web sayfası. Karşımıza üç tane seçenek getirdi. Biz burada bir sunum hazırlayacağız. Yani bir ödev, bir sunum hazırlayacağız. Onun için sunuma basıyorum. Sunuma bastıktan sonra bakın buradan ne diyor bana arkadaşlar? Herhangi bir dile bu konuyu çevirin diyor. Şimdi biz sunumu neyle ilgili yapmak istiyoruz? Yani neyi araştırıp sunum haline getirmeye çalışıyoruz arkadaşlar? Öncelikle bunu buraya yazıyoruz başlığını. Şimdi neyle ilgili ben yapmak istiyorum? Ben bir YouTube araştırmacısı ve YouTube'da videolar paylaştığım için YouTube'la ilgili buraya bir sunum hazırlamak istiyorum. Onun için ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? YouTube kayıt ve para kazanma. Bununla ilgili bir araştırma yapmak istiyorum ve bununla ilgili bir sunum hazırlamasını istiyorum arkadaşlar. Onun için hemen bunu yazdıktan sonra şuradan gönder butonuna basıyorum. Ve bu şekilde karşıma geldi arkadaşlar seçenekler. Ondan sonra tekrardan devam diyorum. Şimdi buraya kadar tamam. Siz burada hangi e, taslakta oluşturmasını istiyorsanız şu taslaklardan kendinize seçiyorsunuz. Hanginiz daha hoşuna gidiyorsa arkadaşlar onlardan bir tanesini seçiyorsunuz. Seçtikten sonra sevgili dostlarım buradan devam diyorsunuz. Bekliyorsunuz, sunumunuz saniyeler içinde hazırlanacaktır. Ve görmüş olduğunuz gibi YouTube hakkında direktmen sunumumuzu hazırlamaya başladı. Gerçekten çok başarılı ve çok işinize yarayacak bir yapay zeka sitesi. O yüzden arkadaşlar bunu sizlere tavsiye ediyorum. Mutlaka ve mutlaka bu şekilde bu siteyle yararlanmanız gerekiyor. Saniyeler içinde istediğiniz araştırmayı çok iyi bir şekilde yapabilen yapay zeka destekli bu site arkadaşlar. Bakın saniyeler içinde ve detaylı bir şekilde, en önemlisi detaylı bir şekilde hazırlıyor ve bunu bir sunum ödev haline getiriyor bize. Şimdi sevgili dostlar, böyle yukarıya doğru biraz gidelim. Bakalım bize nasıl bir sunum ve hangi şeylerin hakkında bizlere ipucu vermeye başladı. YouTube kanalı açma veya para kazanma. Bakın güzel bir şekilde anlatmış. İçerikler detaylı bir şekilde anlatmış. Pazarlama stratejileri çok iyi bir şekilde hazırlamış. Partner program ve para kazanma. Bakın iyi bir şekilde hazırlanmış. Reklam gelirleri optimize etmek ipuçları başlıklar halinde güzel bir şekilde hazırlamış. YouTube analiz, performans ve ekip mükemmel. Başarılı bir YouTube kanalı için önemli ipuçlar. Bakın Gerçekten bak şiddetle tavsiye ediyorum. İşinize çok şahane bir şekilde yarayacak bir site. Mutlaka ve mutlaka e, bu siteden yararlanın. E, Excel, Point gibi uygulamalarla zaman harcayacağınıza bu şekilde e, saniyeler içinde sunum ve e, ödevlerinizi hazırlayabilirsiniz. Çok fazla videoyu uzatmaya da gerek yok aslında. Her şey göz önünde görmüş olduğunuz gibi. Evet, siteyi nasıl gördünüz? Bence mükemmel. E, yapay zeka destekli istediğiniz ödevi veya istediğiniz sunumu sizin yerine araştırıp ve sizin yerinize saniyeler içinde sunum haline getirip ve mükemmel sonuçlar elde edip bu şekilde sunumlarınızı, ödevlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Dostlarım, verdiğimiz emeklerden ve sizlerin karşısına bu şekilde kaliteli içeriklerle çıkmamızı istiyorsanız lütfen ama lütfen sadece sizden ricamız kanalımıza abone olmanız ve yüklediğimiz videolara yorum yapmanız. Sizden başka hiçbir şey istemiyoruz. Allah'a emanet olun. Başka videolarla görüşmek dileğiyle.